Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerden biri. Hz. Yunus'un sabır ve tövbe mucizesi. Bir zamanlar Ninova halkı doğru yoldan sapmış, Allah'a isyan eder hale gelmişti. Allah onlara doğru yolu göstermesi için Yunus peygamberi gönderdi. Ancak halk onu dinlemedi. Yunus peygamber üzüldü ve şehri terk etti. Yunus peygamber bir gemiye bindi. Ama denizde korkunç bir fırtına çıktı. Gemidekiler birimiz Allah'a karşı hata yaptı dediler. Kura çektiler. Kura Yunus'a çıktı. Yunus denize atladı ve bir balık onu yuttu. Yunus peygamber karanlıklar içinde Rabbine yalvardı. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur, sen yücesin. Ben gerçekten kendime zulmedenlerden oldum. Allah onun duasını kabul etti. Balık Yunus'u sahile çıkardı. Yunus Allah'a şükretti. Sonra halkının yanına döndü. Bu kez halk onu dinledi, iman etti ve Allah'ın merhameti her yeri sardı.